İstanbul'daki pandemi salgınına İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın davet edilmeyişini nasıl yorumlarsın sorusuyla başlayalım.
Bir kere Ekrem İmamoğlu hem <clears throat> otuz bir Mart'ta ciddiye alınmadı aslında seçimde. Baktılar ki kamuoyu yoklamalarında öne geçiyor ya da başa baş gidiyor. Bu sefer ne kadar bel altı varsa siyaset açısından söylüyorum her şeyi söylediler. Hmm. Sonra kaybettiler. Kaybetmelerine rağmen sindiremediler. Bir yığın yalan söylediler. Ama bir yığın. Yani herkes o günkü gazete arşivlerini açsın. bir Nisan'dan itibaren. Ardından seçimi yenilediler o yalanlar üzerine ki ben o seçimin yenileneceğini de iddia edenlerden biriydim.
Söylemiş.
Gerekçelerim de vardı bu konuyla ilgili. Bizzat Ekrem Bey'e de söylemiştim seçimi yenileyecekler. Hiç inanmıyorlardı seçimin yenileneceğini. Ve daha sonra da yirmi üç Haziran'da eze eze şey yaptı. Ve o günden bugüne kadar Ekrem İmamoğlu hem Cumhur İttifakı tarafından, hem AK Parti tarafından, hem iktidar tarafından, hem devlet mekanizması tarafından yok sayılan bir İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı.
Bakın burası önemli. Devlet mekanizması tarafından yok sayılıyor.
E tabi devleti kim yönetiyorsa talimat. Hmm. Kesinlikle. Yani siz şimdi
Ekrem Bey diyor ki ben de devletim diyor. Belediye başkanıyım diyor.
bakın
Hani o devlet olmuyor mu?
Ekrem Bey'i devlet saymıyorlar. Bir kere onu söyleyeyim.
Saymıyorlar.
Saymıyorlar. Yani bence Ekrem Bey'i nasıl değerlendiriyorlardır biliyor musun? Yani bir hatanın sonucu ortaya çıkmış biri diye görüyorlar. Ama bir şey var. İrade nedir? Milletin iradesi. Bu adam şey değil ki kardeşim, kaymakam değil, vali değil, tapu müdürü değil, bilmem ne, S S K, e, evet, e, sosyal güvenlik müdürü değil, bilmem hangi hastaneye atadığın başhekim değil, genel müdür değil.
Seçilmiş.
Değil yani. Bu adam senin iraden dışında, sen nasıl seçimle gelmişsen milletin iradesiyle seçilmiş bir belediye başkanı. Beğenirsin, beğenmezsin, kabul edersin, etmezsin. Ama belediye de devletin bir mekanizması, parçası.
Evet.
Sen İstanbul'da pandeminle ilgili diyeceksin ki Türkiye'deki, tabii şimdi vaka mı, hasta mı, ki hastaların yüzde kırkını İstanbul söylüyor diyor. Onun içerisine vakayı da korsan herhalde oran daha yüksek. Ee, diyor ki e, yüzde İstanbul başı çekiyor. İstanbul zaten dikkat edin Mart'ın onundan itibaren de pandeminin merkeziydi. Yeniden merkezi hale dönüşüyor. Normal on altı milyonluk kent burası ve Anadolu'nun her tarafına gidiyor. Anadolu'nun her tarafı buraya geliyor. Ya İstanbul ol, o, olması normal.
Vakaların yarısı İstanbul'dan dedi. Evet. Hı. Normal. Evet.
Normal. Ama olay şu.
Ama dün Ankara'ydı. Bugün bir anda İstanbul oldu.
Sen İstanbul'da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bir yazı yazıyorsun ya da görüşüyorsun.
Orada da bir ilginç.
Diyorsun ki bize e, İstanbul Kart'la ilgili sekiz milyon kişinin bilgilerini ver.
Çok güzel. Niye istiyorsun? Diyor ki devlet, Sağlık Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, valilik kimse. Diyor ki bize verin. Biz içinde pandemin vaka ve hasta varsa ve otobüse biniyorsa evlerine ceza gönderelim. Abi böyle bir devlet olur mu? Bak bak mantığa bak. Diyor ki yani siz bize bilgileri verin. Biz de onlar otobüse biner. Toplu taşımada seyahat yaparlarsa evlerine ceza keselim. Allah aşkına böyle bir devlet mi olur ya? Ekrem Bey de diyor ki kardeşim niye ceza kesiyorsun? Sen bize hastaların ve vakaların isim listesini ver. Biz sisteme girelim. Otobüse binerse engelleyelim. Binmesin. Ceza ne demek ceza keselim? Binmesin, binemesin, yolculuk yapar. O da diyor ki yolculuk yapsın ama biz cezayı evine gönderelim. Ya şimdi böyle bir akıl tutulmasının, böyle bir mantığın Ekrem İmamoğlu'nu toplantıya davet etmemesi normal. Ama devlet geleneği açısından anormal. Millet iradesi açısından anormalin anormali. Ama bir şey daha söyleyeceğim. Artık bugünkü iktidar için inanın Ekrem İmamoğlu'nun toplantıya davet edilmemesi çok normal. Ya sen Anayasa Mahkemesi'yle kavga ediyorsun. Sen Anayasa Mahkemesi'nin verdiği karara yönelik olarak alt mahkemelere talimat verip o kararı tanıtmıyorsun. Mümkün mü? E, Adalet Bakanı'nın müdahalesi olmadan, H S Y K'nın müdahalesi olmadan o o kararın çıkabilmesi. Ve sen ne kadar hukuk dışı İstanbul'da karar varsa aynı hakimle <laughs> karar aldırıyorsun. Yani savcıyla karar, Zekeriya, yeni bir Zekeriya, her şeyde o. Ya niye hep aynı adama veriyorsunuz mahkemelere on dördüncü, on beşinci bilmem ne? Niye hep aynı adam? Yani kısacası Ekrem İmamoğlu'nun davet edilmemesi bir akıl tutulmasıdır. Ve hep başından söylüyorum, bu akıl tutulmasının sonucu en son Merkez Bankası'nda yaşandı. Piyasalar, Merkez Bankası küçük bir politik faiz arttıracak ve doğal olarak da piyasa, ah hiçbir şey yapmadı. Aynen korudu. Ardından ne oldu? Küt! yedi nokta doksan beş. on kuruşta üzerine koy sekiz nokta beş. Hani alım satımlarda on kuruşlukta şey var ya, hı hı. Vergi var ya. E şimdi tarihin en yüksek oranına çıkar. Size daha bir şey söyleyeyim. altı sıfır atılmasaydı doları düşünseniz ya. sekiz nokta beş ya, altı sıfırda koyun, rakamı koyun. Yani a, a, akıllarınız durgunluk başka bir şey.
Milyon olacaktı evet.
Yani say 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 bitmeyen bir para bir doların karşısında milyon. Şimdi mantığı şu. Bu akıl tutulmazlığının, akıl tutulmuşluğunun bir sonu var kardeşim.
Yani şimdi peki şöyle bakalım olaya. Bu videomuzun başında olduğu gibi senin yorumunda bunu kanıtlıyor. Aslında bir e, Cumhur İttifakı'nın İmamoğlu'na karşı bir operasyonunu görüyoruz. Şimdi e, önemli sorulardan bir tanesi de şu. Bu Sayın İmamoğlu'nun işine yarıyor mu, yaramıyor mu?
Şimdi size bir şey söyleyeyim mi?
Seçmende.
Bak daha pratik söyleyeyim. Türkiye tarihinde yirmi üç Haziran ve otuz bir Mart seçimlerindeki kampanya devlet tarafından Erdoğan'a karşı yapılmış bir kampanya değildir. doksan dörtte dahildir buna. iki bin ikide dahildir buna. Değildir.
Ama bir mağdur politikası oynamıştı o zaman şey olarak.
Bakın devletin tüm mekanizma yok, ayrı bir şey.
Yani. O hapse, hapse girmesi falan hatırlıyorsun.
Ama diyor ki bu kadar. Ya itiraz ediyordu Erdoğan. Erdoğan televizyonlarda konuk olup konuşuyordu.
Konuşabiliyordu, evet.
Gazeteler onunla ilgili merkez medya haber yapıyordu.
Evet, evet.
Merkez medyada Erdoğan çıkıp tartışmalara katılıyordu.
Tabii.
Ya şimdi yapma yani
O günlerden beri daha kötü şu an.
daha kötü tabii. Ya e, şunu anlatmaya çalışıyorum. Ekrem Bey'in niye işine sorun Ekrem Bey'in işine yaramazsın meselesi değil. Sorun öyle bir nefret toplumda büyütüyorsun ki, öyle bir hukuksuzluk ve adaletsizlik yapıyorsun ki, öylesine vicdanları rahatsız ediyorsun ki bu aldığın kararlar sadece ve sadece senin militanlarını ve yandaşlarını parayla beslediğin adamları mutlu eder. Ya da geleceğini sana bağlamış adamları mutlu eder. Toplumun dindarlarını, başka siyasal düşünceden insanları, milliyetçileri bilmem aklına kim geliyorsa vicdanı olan hiçbir insanı memnun etmez, itiraz eder. Çünkü o vicdansızlığın, o vicdan kanatmasının otuz bir Mart'la yirmi üç Haziran arasında neye patladığını gördük. Neye neden olduğunu, nasıl oy farkının küt diye sekiz yüz binlere çıktığını gördük. Yani onun için Ekrem İmamoğlu'nun elli dört bandına eriştiğini gördük. İstanbul'da Kadir Topbaş üç defa belediye başkanlığı kazandı. kırk yediyi hiç geçmedi. elli dörtle seçim kazandı. Ya onun için bu vicdansızlık Ekrem İmamoğlu'nun değil, muhalefetin işine yarıyor. Aynı zamanda iktidarın akılsızlığının, vicdansızlığının ve hukuk dışılığının nerelere vardığının ve nerelere vardırabileceğini gösteriyor. Bugün bakan açıkladı. Ekrem İmamoğlu ile yalnız görüşeceğim.
Evet, görüşeceğim evet dedi.
Allah Allah, niye yalnız görüşüyorsun ki? Ekrem İmamoğlu'yla o büyük toplantıda ha demek ki yanlış olduğunu görüyorsun.
Niye toplantıya çağırmıyorsun da yalnız?
Yalnız görüşeceğim. Kardeşim, İstanbul'da tüm atanmışlar, bakanın kendisi de seçilmiş biri değildir, atanmıştır, vali de dahildir. İstanbul'da dün pandemiyle ilgili olarak toplanan tüm bürokrasi atanmış kadrolardan oluşuyor. Atanmış kadrolar, nasıl ki Merkez Bankası bağımsızdır ama iradenin dışında karar veremiyorsa, oradakiler de irade dışında karar veremiyor. Konuşurlar sadece. Ceza kesmeyi düşünürler. Böyle bir yani böyle bir akılsızlık falan olmaz Ferit. Ya bu sonuçta muhalefetin işine geliyor ve doğal olarak Ekrem Bey'in işine geliyor.
İşine geliyor diyorsun. Evet, şimdi bakıyorum YouTube'dan e, sohbet kısmından sorulara. E, şu an Twitter'da e, en çok konuşulan konular, konular arasında Ekrem Ekrem İstanbul'u mahvetti. E, Twitter hashtag'in üzerinden yorumlar yapılıyor. Tabii Ekrem Bey'i beğenmeyen izleyicilerimiz de olabilir. Bu nasıl oluyor diyenler var. Vallahi birçok troll hesap var. Bu olabilir.
Ben bence size size ben bir şey söyleyeyim.
Zaten biz de burada savunmuyoruz bir şeyi.
Size söyleyeyim.
Durumu yorumluyoruz.
E, Ekrem'i
Ekrem İstanbul'u mahvetti. Mahvetti mi?
mahvetsin. Nasıl mahvetti?
Pandeminin toplantısını alma. Kamu bankalarından kredi verdirme. Hazineden garanti dışarıdan gelecek kredileri engelle. Yapılacak işleri yaptırma. Meclisten karar çıkartma. Yani kadro, bakın İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin, çok basit bir şey söyleyeceğim. O kadar ki belki izleyicilerimiz için şey, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı İstanbul Şehir Tiyatroları'nın genel sanat yayın yönetmenini, genel sanat yönetmenini atayabilmeniz için meclisten karar almanız hı hı. gerekiyor. Genel sanat yönetmeninin atanması için meclisten karar çıkartmıyor AK Parti. Yani işin mantığı düşünün. Ee, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı yine İstanbul Belediye Tiyatrosu'nun kadrosu dağıtılacak. Yıllardır dağıtılamayan kangren olmuş. yirmi yıldır, on yıldır, on beş yıldır, yirmi beş yıldır kadrosu çalışan insanlar var. Birikmiş de kadro. Bunu dağıtacak meclis karar vermiyor. AK Parti grubu vermiyor. Yani şuna hani konuşuyorlar ya.
Yani inada yapıyorlar bunu diyorsun şey olarak.
Ya İstanbul'u eğer sorun İstanbul'u mahvetmekse mahvetmeye katkıda bulunuyorlar.
İstanbul'un çıkarı için değil. Bu ne, ne?
Sorun şu, irade irade. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde Recep Tayyip Erdoğan bin dokuz yüz doksan dört ile doksan sekiz arasında meclisteki beş siyasi parti var. Yanılabilirim. C H P var, Anavatan Partisi var, D Y P var, e, Fazilet Partisi, e, Refah Partisi var, bir parti daha var. beş siyasi parti var. beş siyasi partinin olduğu yerde meclis çoğunluğunun beşte birini e, şeyde e, meclis Erdoğan'ın e, Refah Partisi'nde, ona rağmen o meclis Erdoğan'a destek verdi. Tam dört yıl boyunca. Düşünün ya, bak ben yine izleyicilerin vicdanı açısından söylüyorum. Bir e, seçimlerden, yani otuz bir Mart'ta seçimler yapıldı değil mi? İstanbul'un diyelim ki bin tane belediye, otuz tane büyükşehir belediyesi, e, elli bir tane de il belediyesi düşün. Yüzlerce de belde ve ilçe belediyesi. Ferit, e, genellikle, genellikle demeyeyim, bir e, belediyenin iki, diyelim ki iki bin on dokuz yılı bütçesi iki bin on sekiz yılından yapılıyor. iki bin yirmi bir bütçesi iki bin yirmi yılından yapılıyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesini, iki bin on dokuz yılı bütçesini kim yaptı biliyor musunuz? AK Parti yaptı. AK Parti meclis grubuyla yaptı. Yani iki bin on dokuz yılında Ekrem İmamoğlu bir otuz bir Mart'ta göreve geldi. Hı hı. Ardından yirmi üç Haziran'da geldi. Arada bir şey var. Valinin yönetimi var biliyorsunuz. Yani şöyle düşünün. Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. altı aylık bütçeyi yönetti. Ama bu altı aylık bütçenin altı ayı mevcut eski yönetim ve vali tarafından yönetilmiş. Ve bu bütçenin on iki aylığı da AK Parti tarafından yapılmış. iki bin yirmi yılında yapılan bütçe görüşmelerinde AK Parti bütçeye hayır dedi.
Şu, ya bu akıl atı, ya bu senin bütçen zaten, niye hayır diyorsun ki bütçeye? O bütçeyi senin kabul etmen gerekiyor. Ve aynı zamanda da kabul ederken de çıkıp evet bu bütçe böyleydi. Aslında sen şunları şunları yapamadın diye de eleştirmen gerekiyor. Yok arkadaş, akıl tutulması, bütçeye hayır. Yani ner, yani ne yapsın yani? Ben şimdi bir şey demiyorum. Ekrem İmamoğlu'nun belediyeciliğini sorgulayabilmeniz için belediyecilikle ilgili olarak merkezi ya iki yüz küsür metrekarenin imarını İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin meclisi yapmasın diye. Bakın yapmasın diye Çevre Bakanlığı'na verilir mi? Ki o mecliste kararı hem komisyonların tamamı, bakın komisyonların tamamı encümen hariç, komisyonların tamamı şeyin elinde, AK Parti'nin elinde. AK Parti M H P grubu değil mi de M H P'nin o kadar çoğunluğu yok. Yani Cumhur İttifakı'nda, AK Parti'nin de. Yani bir imar komisyonunda al bir karar çıkartamazsan meclise bile gelmez. Ona rağmen iki yüz metrekarelik arsanın imarını Çevre Bakanlığı'na veriyorsun. Ya neyi anlatıyorlar? İstanbul'u mahvetmiş.
Evet.
Mahvedebilmesi için bu adamın yetki kullanabilmesi gerekiyor. Bu adamın gerçekten borçlanabilmesi gerekiyor. Bu adamın hizmet yapabilmesi için merkezi iktidar tarafından engel. Ama siz bu adam başarısız bile olsa genel kamuoyu algısı engelliyorsun kardeşim. Engelliyorsun, yaptırmıyorsun. Ya diyorum ya iki yüz metrekareyi bile. Ya diyelim ki büyük ihale yapacak adam, bir proje yapacak. O projeyle ilgili dış kaynaklı kredi getirecek. Getiremez. Hazine vermez. Ya kamu bankalarında
Ee, dışarıdan kredi getirebiliyorum dedi e, Sayın İmamoğlu ama içeride önemli olan vermesi lazım ki evet.
o yöntem arıyor. Yöntem arıyor. Dışarıdan da getiremiyor. O, o bilmem farklı bir şey getiremiyor.
Ya deniyor en azından, bir şeyler yapıyor.
Hazi, ya farklı yöntem, farklı yöntemlerle yapıyorlar.
O metro ile ilgili sanki bum bulmuştu o dışarıdan.
Hazine garantili gelmiyor. Yani şunu ha, yani ya özel bankalarda faiz miktarı yüksek, kamu bankalarında düşük.
Evet, hazine garantili gelmiyor.
Kamu bankalarından şey verdirmiyor. Faiz verdirmiyor. E adam İstanbul Büyükşehir Belediyesi yıllık yirmi milyar T L'lik bütçesini e bir şeyden kamu bankalarıyla çalışıyor ama kamu bankaları ona şey kredi vermiyor. E yani şimdi böyle bir mantık falan olur mu ya? Akılsızlık yani.
Evet, bir soru daha e, YouTube sohbetten soruyorum değerli izleyicilerimizin sorularını. Sorar mısınız demiş bir izleyicimiz. Neden Ekrem İmamoğlu hakkında çıkan haberlerin benzerleri yine muhalif bir isim olan Mansur Yavaş hakkında çıkmıyor? Ekrem İmamoğlu da bir aynaya bakması lazım değil mi?
Şimdi iki şey söyleyeceğim. Mansur Yavaş hakkında çıkmıyor değil. Mansur Yavaş bugün hem Cumhur İttifakı için hem de iktidar için merkezde tehlike olan biri değil.
Çıkıyor aslında, evet.
Şuradan.
Aa, tehlikede olan biri değil.
Tehlikede olan biri değil.
Niye? Onun da reytingi de artıyor.
Bak hiç var da şöyle bakın olaya.
Hı?
Ben anlatıyorum bunu, bir kez daha anlatmak zorunda kalacağım. Ekrem İmamoğlu'nun adaylığı Kasım aylarında kesinleşti.
Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart beş ay. Ama asıl açıklanması üç ay kala seçimlere açıklandı ki Kasım'la şeyde açıklanmadı. Aralık'tan sonra açıklandı. İşte kılıçdaroğlu ve Canan Kaftancıoğlu hı hı. Beylikdüzü'nde ailesini ziyaret ederek resmen kız ister gibi Ekrem İmamoğlu ailesinden izin isteyerek aday yapmak istediklerini söyledi. Hatta annesi de itiraz etti. Oğlum çok üzülür diye.
Evet.
Şimdi düşünün, bakın bir belediye başkanı adayı var. beş yıl belediye başkanlığı yapmış ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimlere üç ay kala kendisine tebliğ edilmiş ve sahaya çıkmış, seçim kazanmış, alınmış. Bakın Ekrem İmamoğlu'na yapılan bel, bel altı vuruşlar Mansur Bey'e yapılmadı, Mansur Yavaş'a. Ona da işte e, o nedir senet bilmem ne olayından bir yön opera, ha, operasyon şey.
Yolsuzluk dediler, birçok şey dediler, evet.
Ama Ekrem İmamoğlu'nun beş yıllık belediye başkanlığı deneyimi, deneyimi üç aylıkta seçim kampanyası deneyimi olan bir siyasetçiydi Ekrem İmamoğlu. Hı hı. Mansur Bey on beş yıl ilçe belediye başkanlığı yapmış. Tam üç kere Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olmuş. M H P'den olmuş, C H P'den olmuş, kaybetmiş. Hatta C H P'den kaybettiği seçimin sandıkta bir hileyle çalındığı iddia edilmiş. Yani Ekrem, e, Mansur Yavaş tam yirmi beş yıl boyunca Ankara'yı nokta nokta bilen, on beş yılı ilçe belediye başkanı, on yılı da Büyükşehir Belediye Başkanlığı için hazırlıkla geçmiş bir siyasetçi ve belediye başkanı.
Rüzgarı vardı, geliyordu bir taraftan.
Geliyor değil, deneyimi var, birikimi var, projesi var.
Deneyim vardı.
Ankara ile ilgili nokta nokta ve bir şey daha var, bir avantajı var Mansur. Mansur Yavaş milliyetçi bir gelenekten geliyor. Ve Mansur Yavaş o milliyetçi gelenek kadrolarıyla çalışmaya devam ediyor. O kadrolar onunla iş görüyor.
Ama Ekrem Bey de benzer bir taraftan geliyor deniyor.
Ama Ekrem Bey'in şöyle, Ekrem Bey'in şöyle bir olayı var. Diyorum ki M H P içerisinden gelmiyor Ekrem Bey. Ama Mansur Bey M H P içerisinden geliyor. Melih Gökçek de oradan geliyor. Yani gelenek itibariyle. O açıdan oradaki ana kadrolar, hatta şey konusunda İstanbul'da Ekrem İmamoğlu da kadroları değiştirmemekle eleştirilirken Ankara'da eski AK Parti kadrolarını Mansur Bey'in özellikle milliyetçi geçmiş kadroları koruduğuna yönelik ona da eleştiriler var. Ama medyanın merkezi burası olduğu için biz burada daha çok duyuyoruz. Daha çünkü Ekrem Bey ile ilgili yapılan haberlerle Mansur Bey ile yapılan aleyhte haberlerini karşılaştırdığınızda size çok iddialı bir şey söyleyeyim, ona bir gelirsiniz yani.
Önemli, evet.
Onun için çok daha duyuluyor. Ve bir şey daha söyleyeyim. Ee, Ekrem Bey'in ismi aynı zamanda da siz bugünden Ekrem Bey'i ne kadar yıpratırsanız, Büyükşehir e, Belediye Başkanı olarak yıpratır ve beceriksiz olduğunu anlatırsanız olası bir Cumhurbaşkanlığı adayında da bugünden ön kesme yaparsınız. Biraz öyle görmek gerekiyor.
Evet, bir izleyicimiz demiş ki e, Ankara'ya göre İstanbul'un rantı daha büyük, ondan oluyor demiş. Değişik bir yorum.
Kardeşim on altı milyon, diğeri yani iki üç milyon.
Yani o da, o da rant tabii.
Buranın, bakın İstanbul'un şirketlerle bütçesi yaklaşık kırk milyar T L.
kırk milyar T L.
Yani rakam çok büyük.
Tabii.